Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahu Zülcelal Adem'den aleyhissalatu vesselam dünya kopuncaya kadar bu arada geçen zaman içinde peygamberleri göndermiş, daima emir ve nehilerini de peygamberler vasıtasıyla kullarına bildirmiştir. Bizim Peygamber aleyhissalatu vesselam, Muhammed aleyhissalatu vesselam da Allah tarafından Kur'an-ı Azimüşşan Allah nazil etmiş. Rehberimiz demek ki Kur'an-ı Azimüşşan'dır ve Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hadis-i şerifleridir. Bunu hepimiz bilmemiz lazımdır. Akille düşünmek lazım. Peygamber aleyhissalatu vesselam bütün kainatın efdeli, bütün peygamberlerin efdeli olduğu halde şimdi 1400 küsür sene toprağın altındadır. Mübarek cesedi orada ama ruhu Refikul Ala'dadır. Böyle olduğu için 1400 küsür sene bu peygamberlerin en sonuncusudur. Ondan önce Adem Aleyhisselatü Vesselam şimdiye kadar geçen peygamberler de Sayı sayılmayacak kadar uzun zamanda onlar da toprağın altındadırlar. Ondan sonra kıyamet kopunca devamlı zaman arka arkaya böyle gelip sonu gelmiyor. Peki hepimiz bu Allahu Zülcelal çok kıymetli bir cevher gibi bize akıl verdiği için bu kısa zamanda denizden bir damla da değil, denizden bir zerre kadar dünyada yaşadığımız zamandır. Bu zamana göre kıyas edilmeyecek kadar dünyada yaşadığımız olan zaman öyle azdır. Peki bu akılle bu çok uzun zamanı bu kısa zamana kurban etmek akıl işi mi? Akıl kabul ediyor mu? Ben çok böyle bir zerre kadar, denizden bir zerre kadar bir zamandır. Ben bundan keyif yapayım istediğim şekilde, ondan sonra o bitmeyecek zamanda azap çekeceğim. Kimse biraz aklı varsa bunu kabul eder mi? Bunu uygun görür mü? Görmez. O zaman aklımızı çalıştıralım. Bu kısa zamanda zamanımızı değerlendirelim. O hiç bitmeyecek olan zamanda zengin, rahat, istediğimiz şekilde davranalım. Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselam demiş hadis-i şerifinde: El keysu men dane nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akıllı odur, akıllı odur, nefsine hesap görecek ve ölümden sonra hayatı için ameli salih yapacak buyuruyor Peygamber aleyhisselam. El keysu yani el akilu, akıllı olan kimse men dane nefsehu, kendi nefsiyle hesap görecek ve ölümden sonraki hayatı içinde ameli salih yapacak buyuruyor Peygamber aleyhisselam. Evet.
Günahlar hemen hemen hepimiz biliyoruz. Sevapları da biliyoruz. Yeryüzünde bir kişi bir kişiye iyilik yaptığı zaman, menfaat ettiği zaman ona karşılık olarak o da ona menfaat, iyilik yapmak icap etmez mi? Eder değil mi? El ihsanu bil ihsani. İyilik iyiliğe karşıdır. Böyle olduğu için Allahu Zülcelal'in menfaati, iyiliği sayılmayacak kadar çoktur bize karşı. Biz de onun o iyiliğine karşı, o menfaatine karşı onun emir ve nehirlerini yerine getirmemiz lazımdır. Esasen yani cehenneme girmemek için, cenneti kazanmak için değil de Allahu Zülcelal'in zatına muhabbet beslemek lazımdır. Ona sevmek lazımdır. Dediğim gibi çünkü onun iyiliği sayılmayacak kadar çoktur bizim üzerimize. Ayet-i kerimede buyuruyor. İn tu'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Eğer siz Allah'ın nimetlerini sayarsanız size karşı sayamazsınız. O kadar çoktur. Bu nimetlerle beraber bize de çok seviyor esasen. Bir kişi bir kişiye sevdiği zaman o da ona sevmez mi? Bunu da Peygamber aleyhissalatu vesselam söylüyor. Allah sizi seviyor diyor Peygamber aleyhisselam. Peygamber aleyhissalatu vesselam da kendi nefsi tarafından konuşmuyor. O Allah tarafından konuşuyor. Allah ona ilham ediyor, vahiy ediyor ve öyle konuşuyor Peygamber aleyhisselam. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى. Allah buyuruyor ayet-i kerimede, Peygamber kendi nefsinden konuşmuyor diyor. Benim tarafımdan konuşuyor diyor.
Öyleyse bir hadis-i şerifi şimdi söyleyelim. Ona Allah'a sevmek hak değil mi? Belli olacak şimdi. Bir gün düşman ordusuyla İslam ordusu harp yapıyorlar. İslam ordusu onlara galip geliyor ve onların mallarını, kadınlarını, çocuklarını, her şeylerini topluyorlar bir yerde. Bir kadın bebeğini kaybetmiş tabi harpte. Uzaktan onu görünce koşarak onun yanına gidip memesini çıkarıp bebeğine veriyor. Ashab-ı kiramlar dikkatle hepsi ona bakıyorlar. Peygamber Aleyhisselam onlara diyor ki, bu kadın ne kadar kendi bebeğine sevdiğini gördünüz mü? Evet ya Resulallah. Bu kadın bebeğini ateşe atar mı? Hayır ya Resulallah. Şöyle dedi Peygamber Aleyhisselam. Allah size sevdiği sevgisi bu kadının bebeğine sevdiğinden daha fazladır. Harpte kaybetmiş, böyle özlemiş ona, aşk ve muhabbetle böyle onun yanına gidip memeğini onun ağzına koyuyor. Peygamber Aleyhisselam diyor, sizin Rabbiniz size karşı muhabbeti bu kadının bebeğinden daha fazladır. Yetmez mi? Bu kadar Allah Azze ve Celle bizi seviyor. Bu kadar bize sevdiği halde niye biz de sevmeyeceğiz ona? O zaman kendimize dönmemiz lazımdır. Ya nefsim, sen yanlışsın o zaman. Sen çok yanlışsın. Bak senin Rabbin ne kadar sana seviyor. Bir baba, bir ana kendi çocuğuna sevdiğinden daha fazla Allah sana seviyor. Niye sen ona sevmiyorsun? Ben seviyorum. Aa, seviyorsan onun emir ve nehilerini yerine getireceksin. Onun emir ve nehilerini yerine getireceksin. Bahusus günah yaptığımız zaman da hemen ona karşı özür dilemek, tövbe etmek.
Bu kadar Allah Azze ve Celle bize fırsat vermiş. Kolay bir şey. Özür dilerim ya Rabbi. Kalben, ruhen pişman oldum, bunu yaptım sana karşı ya Rabbi. Sen beni bunu nehy etmiştin, yapmamak için bana emir ettin. Peygamber gönderdin aleyhissalatü vesselam. Kur'an nazil ettin bunu yapmamak için ama ben yaptım. Özür dilerim ya Rabbi. Yapmamak için tövbe edelim, pişman olalım. Sanki o günahı yapmadın gibi. Bu kadar kolay bir şey, bu kadar merhamet Allah bize nasip etmiş. Biz de bunun kıymetini bilelim inşallah. Allahu Zülcelal ayeti kerimede buyuruyor. Ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagi. Allah bütün fahişe şeylerden, Allahu Zülcelal münker kıldığı olan şeylerden, zulümden kullarına nehy etmiştir. Yapmamak için emir etmiş Allahu Zülcelal. Peygamber aleyhissalatu vesselam bak bizim yanımızda hicret ne kadar kıymetlidir. Keşke ben de Peygamber aleyhissalatu vesselam'la beraber Mekke mükerremden malımı, her şeyimi bıraksaydım, Medine Münevvere onunla beraber hicret etseydim. Öyle kıymetli bir yolculuktur, kıymetli bir hediyedir. Keşke ben de onunla beraber olsaydım. Herkes diyor bunu. Ama Peygamber Aleyhisselam bak hadis-i şerifinde El muhaciru men hecere su'e, hakiki hicret eden, hakiki muhacir olan kişi günahlardan hicret eden kişidir. Günahlar yapmayan kişidir. Günah yapmadığımız zaman daha hakiki muhacir oluyoruz. Sanki Mekke'den Medine Münevvere Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ile hicret etmiş gibi ve daha kıymetli de görmüş Peygamber Aleyhisselam. El muhaciru men hecere su'e. Hakiki muhacir günahlardan hicret eden kişidir diyor. Günah yaptık ama tövbe kapısını açmış önümüze elhamdülillah. Merhamet kapısı vardır. Tövbe edelim. Tövbe eden kişi sanki günah yapmamış gibidir diyor.
Bu tövbenin üzerinde çok hamdü sana şükür etmemiz lazımdır. Onun için her zaman da diyorum, bütün ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a nasip olsun. Söyleyin onlara. Çünkü fırsattır. Sen günah işledin. Eğer Allah seni af etmezse, tövbe etmezsen, azap verecek o günaha karşı sana. Kolay bir şey, tövbe et. Allahu Zülcelal seni affedecek, azap vermez sana. Niye ben kendimi müstehak etmek suretiyle kabre gideceğim? Daha öyle bir merhamet kapısı önümde var iken. Onun için anlatın mümin kardeşlerinize, onlara da nasip olsun bu. Demek ki bu kadar Allah Azze ve Celle bize sevdiği için, bize iyilik yaptığı için bizden de geldiği kadar Allahu Zülcelal'den korkalım. Biz onun bu hakkını yerine getirmiyoruz. Çünkü onun hakkını yerine getirmediğimiz zaman da eğer merhamete gelmese bize karşı azap verecektir. Neuzubillah. Bu şekilde davrandığımız zaman, bizden geldiği kadar günahdan kendimizi muhafaza ettiğimiz zaman, şayet nefsimize uyduğu zaman, bir hata da yaptığımız zaman, tövbe ettiğimiz zaman, bu kişilerin cümlesinden Allah bizi onları da içine nasip ettiğini bize müjde vermiştir. Radiyallahu anhum ve radu anhu zâlike limen haşiye rabbehu. Onlar Allah'tan razıdırlar, Allah da onlardan razıdır. Kimdir onlar? Rabbinden korkan kişilerdir. Şimdi niçin tövbe yapıyoruz? Ben hata yaptım ya Rabbi, senin gazabından, senin azabından, sen kudret ve azamet sahibi olduğundan dolayı ben de zayıf bir kulum olduğun için ben sana karşı tövbe ediyorum. Korkuyoruz, tövbe ediyoruz. İşte Allah da Azze ve Celle diyor, Allah da onlardan razıdır, onlar da Allah'tan razıdırlar. Onlar Allah'tan razıdırlar. Allah onlara verdiği cennet nimetleri ve rızasını onlara nasip ettiği için onlar Allah'tan razıdırlar. Allah da onlar tövbe ettikleri için ve onlardan geldiği kadar da günahlardan kendini muhafaza ettiği için, Allah'ın emir ve nehiylerini yerine getirdiği için onlar da Allah'tan razıdırlar, Allah da onlardan razıdır. Bu kişilerden kendimizi saymak için, müstehak etmek için bu dünyada kısa zamanda gayret gösterelim inşallah. Böyle yaptığımız zaman Allah'ın rahmetine umutlu olalım. Amel-i salih yaptığımız zaman, şayet günah yaptığımız zaman, tövbe ettiğimiz zaman ondan sonra Allah'ın rahmetine rica edelim. Allah da rahmetiyle inşallah bizimle muamele edecektir. Ama bir şey yapmadan hem günah yapmak suretiyle hem Allah'ın farz kıldığı olan şeyleri yapmamak suretiyle ondan sonra Allah kerimdir, rahimdir demek o gururdur. O aldatmadır. Kendimizi aldatıyoruz. Yapacağız. Ondan sonra rica edeceğiz. Bir kişi sekeratteyken Peygamber aleyhissalatü vesselam onun yanına geliyor. Sen kendini nasıl görüyorsun? Ona soruyor. Ya Resulallah, günahlarımdan korkuyorum ve Allah'ın rahmetinden de umutluyum. Kim bu zamanda, bu şimdiki sen bulunduğun halde kim senin gibi böyle düşünürse, günahından korkarsa, Allah'ın rahmetine de umutlu olursa, Allah Azze ve Celle o umut ettiği olan şeyi ona verecek. Yani rahmetiyle onunla muamele edecek ve günahlarından da korktuğundan dolayı da onun günahlarını affedecek inşallah. Evet.
Yani kişi daima hatalarından korkacak, tövbe edecek onlardan ve yaptığı amelden dolayı da Ya Rabbi senin merhametine, senin rahmetine de umutluyum. Daima bu iki korku ile umut arasında mümin olması lazımdır. Bahusus ölmeden önce korku daha fazla olması lazım ki ameli salih yapsın. Ama sekerat esnasında rica çok kuvvetli olsun. Allah merhamet sahibidir. Yüz rahmeti vardır. Sadece bir tane dünyaya nazil etmiş bu kadar hayvanlar, insanlar birbirlerine merhamet ediyorlar. Baba ve ana kendi yavrularına merhamet ediyorlar. Bu Allah'ın rahmetindendir, bir tanedir. Yüzden bir tanesini indirmiş Allah. 99'u ahirete bırakmış. İnşallah Allah merhametiyle benimle muamele edecek. Sekerat esnasında böyle Allah'ın rahmeti, ümit daha fazla olacaktır inşallah. Ama şimdi şu an böyle hem rahmet, hem umut, hem korku ikisi de olması lazımdır insanda. Korkacak ameli salih yapmak için Allah'ın rahmetinden de umutsuz olmayacak. Dediğim gibi başta söylediğimiz gibi Allah'a karşılıklısız olarak sevelim. Allah'a sevelim. Çünkü o bizi seviyor. Mümin olarak Allah Azze ve Celle kendi kullarına seviyor. Sevdiği için sevgi sevgi karşına olması lazımdır. Sevmenin alameti de vardır. Tövbe edelim daima. Emir ve nehirlerini yerine getirelim. Bizden geldiği kadar bu mümin kardeşlerimiz de bu manzaradan payını, nesibi alsınlar. Biz de onlara sebep olalım. Döndüğümüz zaman oturduğumuz olan sohbetlerimizde onlara anlatalım tövbeyi ve onlara da nasip olması için sebep olalım onlara inşallah. Allahu Zülcelal hepimizden razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin. Allahu Zülcelal bizim amelimizle bize bakmasın. O bizi nefsimize teslim etmesin. O daima bizden geldiği kadar da biz de ondan isteyelim, tövbe edelim ve dua edelim. Ya Rabbi daima senin emir ve nehirlerini yerine getirmek için bana kuvvet ver ya Rabbi.
Bana nesip et emir ve nehirlerin yerine getirmek için. Daima Allah'a yalvaralım. Allah da merhamet sahibidir. Bize verecektir inşallah Teala. Hayırlı geceler hepinize. Tövbe almayanlara da tövbe.